Manisa'nın Demirci ilçesine bağlı Akıncılar Mahallesi'nde Zeliha Gülbay teyzemiz nüfus kağıdına göre 1926 doğumlu. Oğlu İsmail Gülbay dediğine göre İsmail abi 5-6 yaş geç yazılmış değil mi anne?
Doğrudur. Doğrudur.
Yani şu anda 103-104 yaşlarında.
Evet, 105'e de olabilir.
Zeliha teyze, nasılsın, iyi misin?
Efendim, İyiyim, iyidir. Allah iyidir inşallah.
Sen Armam'dan Hasi teyzeyi tanıyor musun?
Ne diyor?
Ayşe teyzemi tanıyor mu diyor.
Makası Şükrü'nün hanıma
Tanıyorum.
neyin oluyordu?
Bilmiyorum. Benim aklım ermiyor böyle.
İyi, sen çocukluğunda ne yaptın? Halt okudun mu gençlik yıllarında?
Halı dokudun mu diyor.
Okuma mı?
Kaç sene dokudun?
Çok. Halıyla idare olduk. O kadar çocuk neyle büyüyecek?
Kaç çocuğun var hatırlıyor musun?
Ne diyor?
Kaç çocuğun var hatırlıyor mu diyor.
Hatırlamıyor.
Yaşlılığa bak.
Onu diyorsun oğlum.
Olsun varsın.
Bir kere pek onu diyorum böyle.
Normaldir.
Kimseleri bilemiyor.
İlkokul okudun mu?
Okumadı.
Okur yazar değil.
Okula okula acıcık şey gitti.
O zamanlar demiş okul yoktu.
Zaten ailenin çiftçilikle geçindiğinde
Eşi ne iş yapıyordu İsmail abi?
Reçber çiftçi.
He. Eşin kaç sene önce vefat etti Zeliha teyze?
Halı dokuttuk. Hemen halı dokuttular.
Halı dokudun hep.
Hep halı dokudu o.
Çocuklarına halı dokudun parayla mı evlendirdin?
Onlarla geçindi.
İnşallah.
Şu anda sağlığı, sıhhati iyi biraz değil mi?
İyi, iyi.
Kulaklar az duyuyor.
Kulaklar az duyuyor. Gözün geri görmüyor.
Yemesi içmesi iyi.
Yemesi iyi.
Tamam Zeliha teyzem, fazla biz yormayalım. Rabbim sana sağlıklı, huzurlu ömür versin.
Amin.
Hep bizim yaşlılığımız der. Allah sağlıklı, huzurlu ömür versin diye Zeliha teyze.
Aman sus gayrı. Allah.